Ee, Eda Ece ile, Yasak Elma'nın yıldızı Eda Ece ile devam ediyoruz. Bir süre önce parmağına böyle bir havalı bir yüzük taktı ve üç yıllık sevgilisi Buğrahan Tuncer'den evlilik teklifi aldığı iddia edildi o yüzükle birlikte. Yüzeye bir açıklama getirmiş Eda Ece.
Buğrahan Tuncer aşkından ağaç oldu, kök saldı. Sevgilisi Eda Ece'nin önce setinin bitmesini, sonra röportaj vermesini bekledi.
İyi akşamlar Güven Bey.
Ünlü çift nikah masasına mı oturuyor?
Güzel giden bir ilişki de var. Acaba yazın dizi biter, evlilik başlar gibi bir hikaye düşünce var mıdır?
Evet.
Eda Ece ile milli basketbolcu Buğrahan Tuncer uzun süredir birlikte. İş dışında tüm vakitlerini de birlikte geçiriyorlar. Hatta ünlü sporcu sevgilisine daha çabuk kavuşabilmek için dizi setine gidiyor, kapıda da bir saat bekliyor. Set bitmiş, Eda Ece sevgilisi Buğrahan Tuncer Yeniköy'de bir balıkçıya koşmuş. Bir gün önce sevgilisinin çekimlerinin bitmesini bekleyen Buğrahan Tuncer bu kez röportajın bitmesini bekliyor.
İyi akşamlar Eda Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız bugün?
İyiyim. Sen nasılsın?
Formunuz yerinde mi? <laughs> Dün iyi akşamlar Sevda Hanım. İyi akşamlar Güven Bey.
Geçtiğimiz günlerde ayna selfisi çeken Eda Ece'nin parmağındaki tek taş dikkat çekmişti. Acaba bir teklif mi geldi diye soruyoruz ama cevabı Eda Ece değil de Yıldız Argun veriyor sanki.
Güzel giden bir ilişki de var. Acaba yazın dizi biter, evlilik başlar gibi bir hikaye düşünce var mıdır?
Evet.
Çünkü inanılmaz güzel giden bir ilişki.
Olursa ilk sana ve anneme söyleyeceğim.
Küslü barışlı. Söz mü?
Söz.
Ben yazacağım.
Sana ve anneme, evet.
Eda Ece Yıldız karakteriyle yedi koca eskitti. Bakalım gerçek hayatta ne zaman nikah masasına oturacak?
Sevgili izleyiciler, konuğumuz stüdyomuzun sağında. Biraz evvel siz bu haberi izlerken ne yapıyorsun dedik. Takla atıyorum, amuda kalkıyorum dedi. <laughs> bu, bu performansı burada da bekliyoruz. Sahnelerin yıldızı, düğünlerin, derneklerin yıldızı Berdan Mardini. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geleyim mi?
E orada mı hoş geldin? <laughs> Oraya gel.
Geleyim mi yani? <laughs> Tamam geleyim.
Berdan, Berdan önce bir tarzına bir bakalım.
Anons ediyoruz.
Siyah pantolon, siyah ceket.
Günaydın. Tabii. Bugün öğretmenler günü olduğu için
Ee, gayet güzel görünüyor.
evet.
Çok iyi gözüküyorsun.
Tesbihim de cebimdeydi gelirken.
Tesbih cebinde.
Evet.
Tayt evde değil mi?
Tabii cebim.
Tayt gelmedi.
Tabii siz zannettiniz ki Berdan şimdi taytıyla gelip burada spor yapacak falan.
Vallahi.
Hadi hop yürü diye.
Aynen öyle.
<laughs> Günaydın.
Tespihi de herhalde bizim karşımıza ya sabır çekmek için mi geldi?
<laughs> Bak bu güzeldi, evet, ya
<laughs> Ya sabır, ya
İyi espriydi.
sabır ya sabır ya sabır diye.
sabır, ya sabır.
Benimki de iyi espri ama mesela yolda yürüyorsun sürekli birisi diyor ki ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Takla atıyorum, amuda kalkıyorum. Ne yapıyorsun sürekli?
<laughs> Güldürdün bizi, evet.
Yani öyle bir ne yapıyorsun modu var.
Berdan Taytini.
Berdan Taytini.
O kadar güzel espri.
<laughs>
Ay ben seni şu anda sana yemin ediyorum karşımda sanki Özcan Deniz oturuyormuş gibi hissettim.
Evet ya.
Nur sen de öyle söyledi bana da.
Yani siz iki kardeş olsanız ya da bir dizi ya da bir film,
Acayip benzettim şu dakika.
Evet.
Özcan Deniz'e kardeş aranıyor, Berdan Mardini'ye kardeş aranıyor dese ikiniz birbirinizi bulun yani.
Evet.
Ya doğru, ben demin şey de söyledi bana. Herkes söylüyor böyle ama
Hemen Özcan'ın resmi de gelsin. Kim kime benziyor?
ya işte Özcan abi benden büyük, ben ona benziyorum galiba.
Hmm.
Kaç yaş var aranızda?
Yani bir dört beş yaş vardır herhalde.
dört beş yaş. Ya bu kadar mı olur?
Ya inanılmaz.
Çünkü sen vücut yapısı olarak da ona benzedin.
Ama şey e, olabilir yani şöyle e, sonuçta ben seviyorum yani gerçekten takdir ettiğim bir insan o
Sana görüntü.
Hı.
da. E, ama böyle bir benzerlik evet söz konusu. Yani bu da ben
Annen, annen ne
Ama bir şey söyleyeceğim.
yani ne yapayım, kendimi öldüreyim mi, yere mi atayım ne,
diyor? Hayır.
Hayır canım.
<laughs> ne yapayım yani?
Berdan, annene gösterdin mi? Anne bak.
Anam da söylüyor çok benziyorsunuz diyor.
<laughs> İşte anne de söylüyor sana.
Annem de söylüyor yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Abi herkes söylüyor.
Daha önce programa geldiğin zaman bu kadar çok benzemiyordun. Şu anda inanılmaz benziyorsun.
Ya şimdi şöyle, ben iki bin üçte çıktığımda Aman Aman'da o zaman da aynı muhabbetti işte.
Evet.
Özcan Deniz, Özcan Deniz, Özcan rakibi çıktı bilmem ne. Hatta ben hiçbir gün kötü bir şey bile konuşmadım.
Hiç demedin, evet.
Asla da söylemedim.
Demedin.
Sonra ben şimdi saçlar siyah böyle boya olunca belli bir dönem sonra beyazlıyorsun, yaş geçiyor.
Hmm.
O beyaz bıraktı, devam etti. Ben saçları kestim, çok kilo almıştım.
Evet, kilo almış.
İşte kilo verdim falan derken öyle bir
Doğru.
Yakınlaştınız.
benzerlik tabii oldu. Geçen zaten öyle bir konu oldu ya işte Twitter'da falan.
Altı yaş varmış aranızda.
Geçen sene mi ne? Geçen sene bile değil ya, gündem olmuştu, T T olmuştu ya.
Evet.
Şuraya bak, bir konakta geçen dizilerde iki kardeş.
İnanılmaz benziyorsun.
Hani biri hayırlı kardeş, biri hayırsız kardeş oluyor ya, genelde ikiye ayrılıyor.
Ben hayırsız mı olacağım?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Hangisi?
Sen çok hayırlı bir evlatsın.
Sen hayırlı evlatsın canım.
Onu biliyoruz, paylaşımlarından da görüyoruz.
Allah razı olsun.
Öyle olduğunu da duyuyoruz.
Evet, çok teşekkür
Şimdi annene İngilizce öğretiyorsun, değil mi?
ederim. <laughs> Annemle gırgır yapıyoruz ya biz böyle.
<laughs> Öğretmenlik yapıyor.
Ee, annemle, annemi tabii ailemi çok seviyorum.
Çok bağlısın, evet.
Ama ailemi derken her herkesi değil. Çünkü kan bağıyla insanlar birbirine akraba oluyorlar.
Hmm.
Ama sadakatle, yani insanlar birbirine sadık kalarak aile oluyorlar.
Hmm.
Aile olmanın amacı da odur zaten. Hmm. Yani dolayısıyla bugün Ceylan da benim ailem, menajerim. Çünkü birbirimize çok sadığız. Yapılan her şeyde senin için çalışan, senin için gönülden bu işleri yapan, sana sadık olan herkes benim ailem olur. Dolayısıyla aile dediğimde annem, babam, kardeşlerim şu anda e, en
Hmm.
Annemin a- anne
sadıkları görünüyor. <laughs> İşte Ceylan, ben, böyle.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> bir kafa salladın ama
Henüz böyle.
Peki sana bir şey soralım.
bir pay bırakıyorsun. <laughs>
Ee, senin gibi yıllar içinde değişim geçiren isimler var.
Evet.
O isimlerin değişimlerine önce bir göz atalım.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim ama. Değişim diyorsunuz ya.
Hmm.
Allah aşkına bebek doğuyor. Bir bebeğiniz bakıyorsun mesela çocukların resmine bakıyorum. üç yaşında çocuk nerede? on üç yaşında şimdi nerede?
Onlara da bakınca zaten o eski halinden eser yok şimdi diyorsun.
Yani değişmek zaten insanoğlu değişiyor yani.
Sana, sana hem onların değişimini soralım hem de bu isimler arasında en büyük desteği hangisinden gördüğünü soralım. İsimleri de söyleyelim ve değişimlerini izleyelim.
Destek gördüm mü acaba?
Özcan Deniz,
Ha, bak yaralı yere
Bir de öyle.
Mahsun Kırmızıgül, Alişan, Nihat Doğan, İzzet Yıldızhan ve sen.
dokundu.
İzleyelim.
Ben mi?
yirmi iki çocuklu bir ailenin Diyarbakır'da dünyaya gelen üyesiydi Abdullah Bezencir. Ailesini geçindirmek için çiğ köftecide çalışan, çaycılık yapan Kırmızıgül, doğduğu toprakları geride bırakarak İstanbul'a gelip işte bu halde sahnelere çıkmıştı. Azmi, hırsı ve çalışkanlığıyla bugünkü kariyerine sahip olan Kırmızıgül'ün imajı yüz seksen derece değişti. Ekranın sol tarafına eski fotoğrafını, Abdullah olduğu halleri, sağ tarafına da bir İtalyan aktörünü aratmayan havalı hallerini getirelim. Değişimi siz de görün. Ankara'da dünyaya gelen, henüz emeklerken Aydın'a taşınan, gençlik yıllarında bir şekilde Almanya'da gidip şarkıcılık yapan bu genci tanımayan yoktur herhalde. Kapkara saçlarını aklar düşünce Özcan Deniz de imajını değiştirdi. Eski Özcan'la yeni Özcan arasında siyahla beyaz kadar fark var desek yanılmış olmayız herhalde. İstanbul'da Şişhane'de gözlerini dünya açtığında adı Serkan Burak Tektaş'tı. bin dokuz yüz yetmişlerin Şişhane'sinde yaşayanlar bu dertli kardeşi yakından tanır. Henüz iki yaşındayken İbrahim Tatlıses'in Sabuha, İzzet Altınmeşe'nin Maden Dağı adı türkülerini ezbere okurdu. Bakınız on bir yaşındayken nasıl nameli bir gırtlağa sahipti bu minik kardeş. Şimdilerin Alişan'ıyla geçmişteki Serkan'ın arasında büyük fark olmasa da Alişan'ın da ufak tefek dişiydi, saçıydı, estetik değişimleri mevcut. Alişan da imaj değiştirenlerden, eski günlerden, un kapanı yıllarından eser kalmadı. İzzet Yıldızhan'ı bu halde hatırlayanlar lütfen ikinci sayfanın Instagram hesabına mesaj yollasın, hemen okuyalım. Yıldızhan'ın bu halini biz bile unutmuştuk. Gelişen dünyaya ayak uydurmaya gayret gösteren İzzet Yıldızhan hem müzikal anlamda hem de imaj anlamında epey yol kat etti. Önce bıyıklar gitti, sonra biraz saç operasyonu, dişler derken bugünkü İzzet Bey imajına bürünüldü.